Şöyle de çekeyim. Bakın. Her yönden size net bir görüntü alıyorum. Bu bir yapıştırma yapılmış. Şöyle arka tarafından da aldım. Görüyor musunuz? Şu şekilde bir yapıştırma yapılmış. Bu tabaka tüm yapıştırma bakın. Komple üstünde bir kaplumbağa var. Kara kaplumbağası bu.
Evet.
Evet. Kaplumbağadan alıyor arkadaşlar bakın. Net görüntü.
Ha, vur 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 gidiyor.
Au. Selam. Zirve adamı zirvelerde. Burada mükemmel bir işaret var bak. Bir atom topu. He? Ne diyorsunuz buna?
Aynen.
Burada bir atom topu gibi yapılmış. Mükemmel bir işlem yapılmış. Bir daire gibi. Buna da sonra bakacağız. Dedektör tutacağız. Şimdi işaretleri anlatayım size. Burada bir tane murç vurulmuş. Küçük oyma. Şurada bir kanal var bak. Kesilmiş. Bir kafa çıkarılmış. Karşı tarafa doğru git diyor. Şöyle gidelim. Arkadaşlar gittikten sonra böyle geldik. Bakın. Şurada da bir tane küçük oyma bulduk. Şurada. Net yapılmış. Görüyorsunuz. Burada da yapılmış. Buradan dönelim. Oymayı sırtımıza vurduk. Şöyle geldik. Karşımıza ne çıktı? Kaplumbağa. Bire getireyim de görsünler. Şuna bak.
Ne güzel ya. Kafaya bak kafaya.
Arkadaşlar. Şu işçiliği görüyor musunuz? Net. Şöyle de çekeyim. Bakın. Her yönden size net bir görüntü alıyorum. Bu bir yapıştırma yapılmış. Şöyle arka tarafından da aldım. Görüyor musunuz? Şu şekilde bir yapıştırma yapılmış. Bu tabaka tüm yapıştırma bakın. Komple üstünde bir kaplumbağa var. Kara kaplumbağası bu.
Evet.
Net görüntü arkadaşlar. Şuna ne diyorsunuz?
Çok güzel. Çok güzel.
Mükemmel bir işçilik yapılmış. Şu şekilde yapıştırmayı görün. Şimdi bir dedektör tutalım şuna. Bakalım. Kap. Evet. Kaplumbağadan alıyor arkadaşlar bakın. Net görüntü. Evet. Kaya yapıştırma orada net geliyor. Bir de arabam şu ön taraflarını falan. Bak.
Aşağı ama ha.
Görüyor musun? Orada da alıyor. Şu yönlerini ara. Bu kaya dökmeye benzettim bunu. Ne diyorsunuz?
Ucu da sivri çünkü biliyor musun? Aha. Orada alıyor.
Orada da mı?
Burada alıyor.
Az bir şey. Çok az ama. Çek bak. Evet, çok az arkadaşlar burada.
Oo.
Evet. Bu da yapıştırma. Bakın.
Usta yapıştırma.
Bak. Bu da yapıştırma. Burada da bir hediye var. Bence o kaplumbağanın küçük hediyesi, müjdesi.
Evet.
Buradaki büyük arkadaşlar. Şimdi buna başlıyoruz. Tekniğiniz nasıl?
Önce şu kafaya bir bakalım.
He, şurayı ben bir göstereyim e, şu kasayı. Net olarak. Çekin şöyle şurayı. Bakın yapıştırmaya bakın. Şuradaki yapıştırma. Buradaki bir kafa çıkmış. Bak kesme. Burada da bir kaplumbağanın üstüne yapılmış şekil. Buradan da tam dönelim ki böyle güzel yapılmış kaya şekillerini astayım buradan. Şimdi nereden başlayacaksınız?
Şunu bir
Şuna bir
paranı.
zombi vur bir tane ya.
Getir ben bir bak bakayım. Ama nasıl güzel ya. Kırmaya kıyamıyor ha.
He?
Açmaya kıyamıyorum bunu ya. Nasıl güzel ya. Ha, vur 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 gidiyor.
Au.
Paramparça oldu.
Hani içinde bir şey yok.
Dur hele, bura neymiş?
Böyle getirsene.
Nasıl yap? Oo.
Şurasına bak.
Orada sunak işareti varmış.
Evet, şuna çıkmış.
İçinde. Baksana yapıştırmaya ya. Bak bak.
Horasan dökme ya.
Ona bir dedektör tut bambaşka.
Başkan dedektör ver misin?
He? Şuraya gelin ondan sonra tutun diyorum. Onlara bir tutun. Bir tut. Bakalım. Yok.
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 O zaman aşağıya devam.
Buraya devam edeceğiz.
He?
Buraya devam edeceğiz. Bak.
Bak aşağı veriyor.
Bak. Aşağıya devam edeceğim. Tamam.
Buraya devam edeceğiz.
O zaman büyüğüne başlayalım onu.
Şöyle bir yarmaya bakalım başka. Yapıştırma. Yardı. Dur malinayla alsın tam elmeden. At malinayla. Yapıştırmaya bak. At aşağı başkan onu. Tutun elle elle.
Oo.
Hani tabakaya bak. Kaplumbağa da gitti. Tabaka da kalmadı. Hani hiçbir şey yok. Sen bir dedektör tut başkan. Bunda bir illelik var. Mineral olmasın içinde.
Şuraya kıracağız ya.
Eleme yaptık mı biz bunda? Eleme yaptık herhalde değil mi?
Buraya yaptık.
Hani?
Alıyor.
Burada başkanım.
Şöyle bire de alayım da tam görsünler. Bakın. Çek bağım başkan. Görüyor musunuz? Tamam.
Burası.
Bak. Sert bir şey.
Devam edebiliriz.
Vur bağım. Ee, tabaka bir daha tabaka var başkan.
Çift dökülmüş.
Çift çift. Çift horasan değil mi bu?
Çift orası.
Bak.
Katman katman dökmüş.
Oo.
Büyük muşla yandan bir daha çaksak başkanım şuradan.
Bir daha açak da başkan öyle ayrı ver ya. Giderse gider, gitmezse de.
Şuradan.
He? Nerede siyonu alalım ona göre bakalım bir daha.
Evet.
Şu ortada mı alıyorsun tam?
Tam orta.
Şurada.
Tam orta.
Şurası evet, orada alıyor.
Tam.
Vur vur vur. Ha.
Vadi ya, nasıl yankı yapıyor ses. Görüyor musun? Dur.
Bir daha vurayım.
Çok şey gelme.
Oo. Bak bak.
He. Ne söktünüz burayı ya böyle. Şuna da bir şöyle vur başkan. Vur ona. Ha.
Dur.
Bir daha çak.
Devam edelim.
Dur.
Buradan vursak.
Bence git.
Uğraşma ya.
Çakalım başkanım.
Ş- yarar mı başka?
Çakalım, devam edelim.
Dur.
Tamam.
O da gitti.
Hani?
O da kırıldı yani.
Bir daha.
Bir de şurayı vur zombuyla. Bir daha vur orayı, doğru parçalasın. Bu o kadarı. Yani bu kaplumbağa arkadaşlar odaya bakıyor aslında. Odayı ben şimdi size çekmedim. Biz burada bir değerli hediyesine baktık. Başkan sen şu siyahı getirsene, bir piyonter tutsana. Dedektörle şimdi tam nokta atışı yapamıyoruz değil mi?
Yani.
Şöyle bakalım, bak ben böyle çekeyim. Bakın. Nerede bu?
Tam o arada.
Orada mı? Temizle elinle bir orayı bir gösterin. Bak. Orasan dökülmüş içi. Yakın çekimde her şey. Kıracağız o zaman orayı. Ver başkana kırsın onu. Kırın orayı. Zombu bir şey yapmaz mı? Bursa.
Vur bakayım.
Başkan. Oo, orayı değil, o şu öteki yeri.
Şu tarafa.
Oraya vur bakayım.
Ha orayı.
Ha böyle bu ya vur. Hah.
Bence keseceğim. Kalın mı?
Vur vur. Bir de burada.
Aha attı attı.
Kabuğu ya.
Kabuk ya. Kes kes, ver de oradan keseyim. Tam vurduğu yerden kes başkan.
Aa, bakayım bir de şöyle vurun başkan.
Tam vurduğu şeyden kes. Şu ver başkanı ona, ver onu, sana sol gelir.
Tam şurası.
Senin elinle şey açıyı kapatıyorum, ver onu. Bak ne yapacağım biliyor musun? Yan yan keseceksin orayı. O yanı biraz daha. Tam oradan ha öyle şey, ha. Ha, bak. Kalıp ya bu. Biliyor musun? Bak. Bak arkadaşlar.
Vay be.
Bir daha tutsaydın keşke. Tam işi sağlama al. Şu kalıbı da al. Düzle burayı. Tam orada bak. Ha o kalıbı da al.
Şu adam.
Çok almana gerek yok. Şu kalıbın şeyini alsın orasına, pisliğini. Ha. Bu ne böyle ya? He, nasıl işçilik bu?
Allah Allah. Vallahi süper ya.
Oo.
Ha. Altta bir tabaka var sanki değil mi, boşluk?
Hı, bir diğer var sanki.
Ah var. Kesmiyor mu?
Kesiyor yavaş yavaş.
Aha. Büyük sivri ucu olan vardı. Onunla mı çaksanız zombuyla da girse yarsa başkan. Ha yardı ama bırak. Ha. Yardı. Az önceki yerde. Yardı ya.
Gördün mü?
Aa, gidiyor bak. Kalıp kalıp gitti bak.
Kalk kalk gel ya.
Bak. Nasıl güzel gidiyor ama bak. Bak. Tut bakalım bir şeyi. Burada bir şey göremedim ben ya. Hani?
Tam kırdığım yerin üzeri.
Ayarlı mı o?
Ayarlı. Buralarda yok.
Orada yok.
Tam burada var.
Var ya.
Hı, tam orada. Aha çıktı.
Oo.
Hiç görmedim.
Abo. Şuraya bak. Yanı kır yanı. Düzelsin. Değil mi orası?
Yani.
Ha, yavaş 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 çok vurma. Nasıl çıktı?
Valla nasıl yaklaşmışlar.
Nasıl zulalamış ya. Çıkar elinle. Ha, bırak sütünü bırak. Şuraya bakın şuraya. Bak. Çıkar şu paraları bu oradan. Bunlar tarihi bayağı sik ya.
Nasıl eski ya?
He?
Çok eski bu.
Çok eski bu. Şuraya bak.
Oo.
Oo.
Adam ne kat yapmış görüyor musun buraya?
He, tam da kaplumbağanın kafasının altı.
Katman katman ya.
Tamam. Hemen kaç kat yapmışlar ya.
He, şuraya bakın.
Kalıp kalıp.
Şuraya bakın nasıl olmuş bu işler ya.
Allah Allah.
Ne kadar şahane.
Şuna bak ne kadar büyük.
Bakayım ona.
Şuna bak ne olmuş iyice ya.
Abo, şuraya bak nasıl olmuş. Tüm altın. Altın gold ama. Yok mu?
Yok.
E diye yok, tamam.
Tamam.
Şimdi mükemmel arkadaşlar. Şurada bir işaret var değil mi şimdi kaplumbağanın?
Evet.
Orada var. Ben yanında.
Bir de buna bakalım ya.
Şurada ötene bak bakalım.
Sen orada mı?
Şuradan çaksın. Çak onu komple göçür. Onu da merak ettim.
Hı hı.
Üstü de göçür.
Aha. Cep çıktı oradan.
Hı hı.
Ha, bir şey yok.
Bir saniye.
Ne ötüyor da ama.
Hani. Oo, dur dur.
Bak bak bak.
Şuna bakın. Nasıl bir cep çıktı ha?
Aa.
Şuraya bakın.
Bak bunu da aslında aslında hediye buradaymışmış başka.
Fırçayı vursana şuna bak. He?
Hediye buradaymışmış.
Tamam.
Aa.
Oo. Esas hediye buymuş ya. Ne diyorsunuz? He?
Abi aldatmaca yapmışlar, gördün mü?
Çıkar bakalım şu yavruları. Madalyon mu onlar?
Yani. Hem de ne üstüne, üstüne resim var bir de ha.
Oo, tamam. Ötekine de bak. He? Oo.
Gördün mü? Gerçek.
Ee, var mı daha?
Yok.
Bunlar madalyon. Bunlar bunlar küçük. Bu büyük.
Esas buradaymışmış bak. Bunu alıp gitsinler demiş ama.
Ee, bunların ikisi de müze. Burada baktığı yerde oda var.
Aynı.
Şuraya bakın nereden çıktı. Cep iki tane. Şunlara bak. Oo. Arkadaşlar çıkanları gördünüz.
Onlar burada.
İnanılmaz bir figür. Şu kafayı görüyor musunuz? Bakıyor ya. Bu yönde odaya bakıyor. Şurada da karşıda top gibi görüyorsunuz. Şöyle bakalım. Bakın. Görüyor musunuz? Kafa burun kesme. Geldik. Cep nereden çıktı? Buradan. Arkadaşlar kapatıyorum. Takipte kalın. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın.